Ne haber çocuklar, Süper Güçler ve Like'ın Deniz'den birlikteyiz. Çocuklar bugün oyunumuzda tırmanış parkurundayız. Bu tırmanış parkuruna daha önce gelmiştik zaten biliyorsunuz. Bu rampadan çıkmaya çalışmıştık ama başaramamıştık çocuklar. Bugün bu rampayı tekrardan eski arabalarla çıkmaya çalışacağım. Biliyorum zor olacak ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Kahramanlar ne düşünüyorsunuz? Örümcek kafa. Normal arabalarla çıkamadık. Spor arabalarla çıkamadık. Eski arabalarla nasıl çıkacağız dostum? Pekala. Evet, bir umut belki çıkarız çocuklar. Biraz çılgın olacak biliyorum ama inşallah başarırız. Burada Tofaş Kartal'ımız var. Volvo'muz var çocuklar. Fiat Doblo var. Fiat Palio'muz var. Volkswagen Passat var. Volkswagen Passat'tan çok umutluyum örümcek kafa. Pekala. Umarım öyle olur Bumblebee. Hyundai'miz var. Taurus'umuz var. Aynı zamanda da Renault Laguna'mız var çocuklar. Tüm arabaların hepsi gerçekten çok güzel. Özel arabalar çıkacaklarını düşünüyorum ama tabii göreceğiz. Şu anda mavi Volvo'dayım. Ama bugün mavi Volvo'yu seçmeyeceğim. Kırmızı Tofaş Kartal'ı seçeceğim. <laughs> Evet, çıkması biraz zor olacak çocuklar ama dur bakalım başarabilecek miyiz? Pekala gidiyorum. Tamam örümcek kafa, bas gaza bakalım dostum. Kesin çıkamayacağız zaten o arabayla. <laughs> Pekala bunu göreceğiz. Evet çocuklar, yolumuzu zaten biliyorsunuz. Çok zor bir rampa ama <laughs> umarım çıkarım diye düşünüyorum. Şuradan bir geçelim şimdi. Tofaş Kartal'ı da çok hafif almamak lazım çocuklar. Yine de motor gücü yüksek arabalardan biridir kendisi. Ee, biraz zorlanacaktır ama inşallah sonunda çıkarız. Şöyle bir gidelim bakalım. Daha önce biliyorsunuz videoda çıkamamıştım çocuklar. Tüm arabalarda denemiştik. Oh, sürpriz toplar geliyor. Dur bakayım. Pekala toplar gelin bakalım. Evet, bunları dağıtmam lazım. İki tane daha. Tamam, bir tanesi de orada kaldı. Önceki videoda spor arabalarla çıkamamıştım. En son Jeep'le çıkmıştım. dört çarpı dörtte. Bugün bakalım bu eski arabalar spor arabaların çıkamadığı yere çıkabilecek mi? Biraz zor olacak ama bunu göreceğiz. Pekala Tofaş, şimdi tırmanma zamanı ve basma zamanı. Gaza basıyorum. Çıkması lazım. Çıkıyorum galiba. Evet çocuklar, kırmızı şeyin olduğu yere kadar geldiğimizde kazanacağız zaten. Yapma bunu ya. Tofaş gitti gitti gitti. Dur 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 dur. Tofaş yavaş. <laughs> Evet Tofaş maalesef çıkamadı çocuklar. Bir kere daha bir deneyeyim isterseniz. Evet, ha gayret ha gayret. Şu anda patinaj çekiyorum. Çıkıyor muyuz? Evet, yine zorluyorum da sol tarafını fena çizmişim arabanın. Yok çocuklar. Çıkması çok zor. Diğer kahramanlar gelsin isterseniz. Tofaş dur, tamam tamam. Çıkamadım bari dur Tofaş. Ne yapıyorsun? <laughs> Ey, yamulacağım şimdi. Neyse taklamakla atmayayım. Evet, ben maalesef çıkamadım çocuklar. Buna hiç şaşırmadık zaten dostum. Ben Optimus Prime. Bugün Volvo'yu seçeceğim. Mavi renkli Volvo ile buraya çıkacağımı düşünüyorum. Tofaş Kartal'ın oraya çıkması zaten çok zordu. Ki çıkamadı da. Çocuklar, Volvo dünyanın en sağlam arabalarından biridir. Bunun gibi sağlam arabalar da var ama bu araba bayağı bir sağlam. Ve aynı zamanda tırmanışının da iyi olduğunu duydum. Bakalım Volvo bugün jiplerin çıkabileceği yere çıkabilecek mi? Şimdi bir devam edelim. Uh, farlarımız hala sağlam. Bu güzel. Toplar çekilin bakalım. Örümcek kafa sürprizi nasıl buldu çok merak ettim. Neyse ben yoluma odaklanmak istiyorum. Şuradan da bir geçelim. Örümcek kafa beni izle dostum. Nasıl çıkılırmış bir gör. Belki hala izliyorum. Bakalım çıkabilecek misin? Aa, hakikaten çıkıyor galiba. Bak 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 şimdi bak. Burayı da geçer. Volvo hızlı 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 Volvo dur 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 dur. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum, tamam tamam sorun yok. Çocuklar ay çok az kaldı. Volvo biraz hızlan lütfen lütfen kayma Volvo. Biraz zorlamam lazım. Sağ taraftan sağ taraftan gidemiyoruz. Dur bakayım.
Şuradan gidip. Belki hala arabanın lastiklerini yıkacaksın ya. Oradan gitmen çok zor. Dur dur dur, yeni bir yol bulacağım şimdi. Volvo. O arabadan niye atladın? Al işte böyle olur. O benim gitti ya. Örümcek kafa. Buraya nasıl çıkacağız ya? Çok zor. Nasılsınız çocuklar? Ben Sonic. <laughs> Optimus Prime. Eğer giden bir arabadan atlarsan olacağı bu. Bir daha giden bir arabadan atlama ve yuvarlanma. Yani taklada atma istersen. Neyse çocuklar, ben bugün Sarı Fiat Palio ile birlikteyim. Bu arabayı çok dikkatli sürmeye çalışacağım. Ee, bakalım oraya çıkabilecek mi çocuklar? Çünkü bu arabanın motor gücü çok yüksektir. Her yere çıkabilir diye düşünüyorum ben ama inşallah bakalım. Ay, vurdum galiba. Neyse yapacak bir şey yok. Çok kayıyor ya. Ay, arabanın her yeri kirlendi, çamur oldu. Neyse şuradan da bir devam edelim. Toplar çekilin bakalım. Kimsenin çıkamadığı yere sadece Sonic çıkar. Bunu unutmayın çocuklar. Geçenki videoda çıkamamıştım ama neyse. Şuradan da bir geçelim. Şimdi sıra Fiat Palio'da. Pekala, göster bakalım performansını. Biraz yavaş. Ey ne yavaş örümcek kafa abi. Optimus Prime. <laughs> Canın acıdı mı? Pekala beni bırak, sen kendine bak, çık bakayım hadi. Hadi çıkabileceğim mi Sonic? Ay dur dur. Ay rezil oldum. Dur şimdi arabayı bir toplayamıyorum ki. Ay araba kendi kendine kayıyor. Dur öbür taraftan gideceğim. Pekala nereden denirsen dene. <laughs> Çıkman çok zor. Ay örümcek kafa abi bekle şimdi. Şuradan da bir tırmanalım önce. Nasıl çıkması çok zormuş. Beni izlesin herkes. Çocuklar farklı bir yol buldum. Burada gizli bir tane yol varmış. Dur bakayım. Bu yoldan çıkacağız şimdi. Nasıl çıkacağım ama? Ee, ha gayret. Ha gayret Fiat Palio. Biraz daha gitmemiz lazım. Aha bu aradan çıkacağım. Ay çıkamadım galiba. Pekala. Çok fazla zorlama. Motorunu yakacaksın Fiat Palio'yu, durdur artık. Tamam tamam dur. Geri geri yavaş yavaş geleyim. Pekala ben Bumblebee. Bugün Fiat Doblo'yu seçiyorum. Turuncu Doblo burayı çok rahat çıkar diye düşünüyorum. Tabii görmemiz lazım. Ve gazlama zamanı. İşte hızlanıyorum. Çocuklar bu bir Doblo, yani büyük bir araç. Panel van araç olarak da geçiyor diyebilirim. Yani diğerleri kadar güçlü değil. Ama eminim ki burayı çıkacaktır. Turuncu rengi severim. Sarı rengi de severim. Bu aradan geçebilecek miyim? Tamam geçtim. Arabanın ön farı gitti ama neyse. Yapacak bir şey yok. Yolumuza odaklanırım biz. Oo, ışıklarım nasıl ama çok güçlü. Arabanın ışıkları bayağı efsane ya. Hakikaten muhteşem. Şuradan da bir geçelim. Topçuklar çekilin bakalım. Örümcek kafa bu arabayla çıkarsam hepiniz rezil olacaksınız. Şuradan da bir geçeyim. Çünkü bu bir yarış arabası değil. Spor araba da değil. Sizin arabalarınız benimkinden biraz daha iyi en azından. Ay çıkamıyorum galiba. Ay çok zorluyorum ama çocuklar maalesef olmuyor. Olmuyor. Ay biraz daha zorla. Hadi Doblo çıkarsın. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Peki yavaş gel. Yavaş gel, yavaş gel. Dur dur dur, durdurmaya çalışıyorum arabayı. Fiat Doblo durmuyor. Örümcek kafa abi nasıl duracak? Pekala dur dur yavaş yavaş. Bumblebee ya. Biraz yavaş. Ay tamam durdu sanırım. <laughs> Pekala. He, nasılsınız çocuklar, ben Steve. Ben bugün Volkswagen Passat'ı seçiyorum. Pembe renkli Volkswagen Passat. Burayı çıkar mıyız? Eminim ki çıkarız. Kimse çıkamadıysa ben çıkarım diyeceğim ama herkes böyle dedi. <laughs> Sonunda kimse çıkamadı. O yüzden dikkat etmem lazım. Ay bu aradan geçelim bakalım, geçtim.
Tamam, şimdi buradan da bir geçelim. Burada bir tane tünelimiz vardı. Tünele giriyoruz. Tünelde farlarımızı yakmamız lazım çocuklar. Önümüzü göremeyiz yoksa. Karanlık, çok karanlık hem de. Tamam, dışarı çıktım. Burada da gidelim. Buradan da geçiyoruz. Bundan sonra bir tane mi tünel kalmıştı acaba? Dur bakayım. Evet, bu tünel son ve işte geldim. Pekala Steve, hadi bakalım sen de başarabilecek misin? Oh Steve, çıkıyorsun. Oo, hakikaten çıkıyorsun galiba Steve. Ay durun durun, heyecan yapmayın. Hadi işte nazar değdirdiniz. Tam çıkıyordum, sizin yüzünüzden çıkamadım. Pekala, biz ne yaptık ya, sadece çıkıyorsun dedik. Evet, sen de dur istersen. Oo, ben de çıkamadım ya. Kimse çıkamıyor ki buraya. Kimse çıkamaz o zaman. Örümcek kafa abi, burayı iptal edelim. Bak buraya bu arabaların çıkması imkansız. Buraya ancak jiplerle çıkarız. Jiplerle de herkes çıkar o zaman. E, o zaman yarışmanın anlamı olmuyor. E, arabaya bakın nasıl patinaj çekiyor. Sanırım şimdi sıra bende çocuklar. Ve ben Batman. Kimse başaramamış. Şaşırmadım doğrusu. Kahramanlar zaten kötülerdi. Ben biraz iyi bir performans sergileyip oraya çıkmaya çalışacağım. Rengim siyah. Yani arabamın markası Renault Laguna. Rengi siyah. Ben de siyahım. Bana da siyah yakışırdı zaten. Odaklanmam gerek çocuklar. Biraz heyecan yaptım. E, o yüzden kusura bakmayın. Çıkabilecek miyim hiç bilmiyorum. Bu araba da çok enteresan bir arabaymış. Bu nasıl araba böyle? Hadi bas bakalım Renault. Biraz hızlanman lazım. Herkes uçtu resmen. Bizim de uçmamız gerekiyor. Far sistemini çalıştıramadım çocuklar. Normalde tünelde ışıklarımızı yakmamız lazımdı ama neyse, yakamadım maalesef. Gidelim bakalım. Ben bu arabadan çok umutluyum. Bu araba buraya her türlü çıkar. Renault'tan bahsediyoruz. Hadi Renault. Hadi bakalım. Pekala çocuklar. Şimdi sıra Batman'de. Batman zorla bakalım, zorla bakalım. Çok zor. İmkansız. Aa, galiba evet, dediğin doğru örümcek kafa. Şimdi çıktığım gibi geri geri geliyorum. Durdum mu? Durdum. Sıradaki kahraman gelsin. Benim için de çok zor burası. Pekala. İşte şimdi sıra bende. Ben Kaptan Amerika. Bugün Yeşil Hyundai'yle birlikteyim çocuklar. Arkamda da Toros var. Benden sonra Toros çıkarsa artık yapacak bir şey yok yani. Bugünün şampiyonu Toros olacak. Ama bugün sanki hiçbir araba çıkamayacak gibi. Neyse dur bakalım. Buradan bir geçelim şimdi. Arabamız Hyundai çocuklar. Minik arabalarından biri. Far sistemi çok güzeldir. Işıklarına bakın, çok sevimli. Bu araba gerçekten efsanedir. Şuradan da bir geçelim. Nasıl ama ışıklandırması? Mükemmel. Ama ışıklandırmanın ötesinde tırmanışının iyi olması lazım. Tepeye çıkabilmek için. Buradan da geçelim. Bir tane daha tünelimiz vardı. Ve son tünelimizden de geçiyoruz. Biraz dikkat edelim. Şimdi tırmanma zamanı. Hadi Hyundai. Ay çekil oradan. Hadi bakalım, hadi bakalım Hyundai. Ay her yeri de çamur olmuş arabanın. Yok yok yok, çıkamayacağız, yok. Aa, başım döndü. Bu ne böyle? Pekala. <laughs> Döne döne fena geldi. <laughs> Dur istersen. Tamam tamam, durun duruyorum. Ay az kalsın. Ay başım çok döndü örümcek kafa, arabadan fırlıyordum az kalsın dostum. Ne, nasıl bir inişti o öyle? Döne döne indim hakikaten. Pekala. Evet kaptan.
Çok zorlama, bence çıkamayacaksın. Herkesin çıkamadığı gibi. Tamam, durdum dostum. Pekala. Ben demir adam. Ben bugün Toros'la birlikteyim çocuklar. Kimse çıkamadıysa ben de çıkabilir miyim bilmiyorum. Arabam biraz eski çünkü, bayağı eski çocuklar. Ee, bu Toros çok eski zamanların efsane arabalarından biridir. Rengi beyaz. Beyaz renk de çok yakışır bu arabaya. Buradan geçer mi? Sığmadı galiba. Tepesini sürttüm arabanın. Çok güzel. Köprünün altına sığmadığı için biraz zorlayarak geçirdim. Köprünün altına sığmıyorsa oradan geçmememiz lazımdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Toros biraz toparla kendini. Çok yavaşsın. Hadi bakalım. Evet, çok eski bir araba olduğu için motoru da çok eski çocuklar. Ee, o yüzden çıkar mı bilmiyorum ama dur bakalım. Hadi Toros. Buraya da çıkman lazım. Burası da güzel. Toros'a bakın, döktürüyor resmen. Şu anda mükemmel gidiyoruz bana sorarsanız. Ama tırmanış yerinde ne yapar onu bilmiyorum. İşte burası. Toros geldi, açılın bakalım. Hadi hadi, çekilin çekilin. Oo, çıkamıyorum. Yok. Yok, maalesef ben de çıkamadım. Pekala. Çocuklar bugün sanırım hiçbir kahraman çıkamayacak. <laughs> Yapacak bir şey yok. Burası bayağı bir zor oldu çünkü. Pekala çocuklar, bugün hiçbir kahramanımız çıkamadı, ben de dahil. Ve şimdi en son burayı test etmek için Scrabby ile birlikteyim. Bu arabayı daha önce sürmüştüm. dört çarpı dört efsane bir Jeep araba çocuklar. E, bu araba bakalım oraya çıkabilecek mi? Daha önce de buraya hiçbir araba çıkamamıştı. En son Jeep'le çıkmıştım. Scrabby de büyük ihtimalle çıkacaktır. Buraya çıkan bir araba bulmaya çalışıyorum çocuklar. Yorum bölümüne yazdığınız arabalara falan bakıyorum. Sizce hangi araba buraya çıkabilir? Yalnız Jeep olmayacak. Offroad arabası falan da olmayacak. Yani normal arabalardan marka yazabilirsiniz buraya çıkabileceğini düşünürüz. Onları oyuna ekleyip bu rampaya geldiğim zaman tekrardan buradan çıkarmaya çalışacağım. Ben bugün eminim Scrabby'nin buraya çıkacağını düşünüyorum. Hem de çok rahat çıkar. Bu arabanın orayı zorlanması imkansız. Eğer jiplerle bile çıktıysak <laughs> bu arabayı da ayrı ayrı çıkarım. Pekala, herkes izlesin. Örümcek kafa o araba her türlü çıkar zaten. Asıl bu arabalarla çıkmak mesele. Pekala, evet biliyorum.